Hazreti Pir'in giriş kısmındayım. Girişler ücretsiz ama saat 10 olduğu için benim yarışma alanına gideceğim. Daha sonra eğer denk gelirsek yine Pir'i ziyarete geleceğim. Bahçe harika görünüyor şu an. Turistler Hazreti Pir'i ziyarete giriyor. Girişler ücretsiz. Giriş kısmındayım. Buradan giriş kısmından sonra giriyoruz ve görüldüğü gibi restorasyon devam ediyor. Restorasyon devam ettiği için de sadece iç avluda kalabiliyoruz. Evet, himmetlerini üzerimizden eksik etmesin. Bahçe ama şöyle göstereyim. Burada bile zaman geçirmek ayrı bir güzellik. Yarışma için giyindim. Evet, kıyafetimi böyle göstereyim. Hazırım her şey için. Ve şunun üzerine tamamen terledim. Sporumu da yaptım, ısındım. Ve birazdan pullarda başlayacağım. Şöyle kıyafetimi göstereyim. Ve bu şekilde müsabakalara hazır. Ve birazdan önlüğümü de giyeceğim. Yani elektrikli yeleği hazır giyip maça başlayacağım. Yarışma öncesi İzmir'e geçmiş olsun diyoruz. Şu an veteran sporcular hepimiz buradayız. Şöyle bir göstereyim. Evet. Bu şekilde hazırlıkları yaptık.
O maske nereden?
Maske takmamız gerekiyormuş. <laughs> Geçmiş olsun İzmir diyoruz burada. Tüm eskrimcilerle beraber. Birazdan pullar başlayacak. Tabii ki ben bu kadar terli olmamın sebebi antrenman, ısınma yaptım ve bu şekilde giyindim.
Mert, maça mı geldin yoksa tayin mi aldın? Burada mısın?
Ben maça geldim abi. Burdur'dayım.
Burdur'da devam mı?
Hı hı.
Tayin niye almıyorsun?
Hanım üniversitede.
He, ondan dolayı ya.
Akademik personel. Hı hı, bir yere gidelim.
Tabii üniversitelerin tayinleri zor.
Yok yok yani. Kaynak yok.
Burdur nasıl? Berbat.
Küçük.
<laughs> Küçük, soğuk.
Evet. Burdur çok.
Bir saat mesafede Antalya var ama Burdur soğuk.
Evet. Arada dağ var işte abi.
Keyifler yerinde mi?
Yerinde yerinde abi. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kayıt.
Evet, ben de hazırlandım bu şekilde. Hemen maçlar başladı. Üçüncü maçı Yasin Hoca'yla bakalım.
Kameramanla.
<laughs> Kameramanla Yasin Hoca'yla bakalım. <laughs> İlk maçımız keyifli olacak.
Eskrim başlara döndürür hocam.
İyiler, iyi açaklık. Evet. Vlog'a devam ediyoruz. Bugün maçları tamamlanana kadar buradayım. Ve bu ambiyansta Türkiye Şampiyonası'nda oynuyorum. Az önce seremoni oldu ve çok keyifliydi. Evet, Yasin Hocam şimdiden başarılar sana.
Teşekkür ederim hocam, sana da başarılar.
<laughs> Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Eyvallah. Evet ve Kılıç'ta üçüncülük madalyalar burada. Birazdan şu kürsüde madalyayı almak için çıkacağız. İsimlerimiz anons edilecek. Ve kürsüde de direkt olarak madalyalar burada.
Komite masasına.
Bakalım. Madalyalar burada. Ve bir tanesi de tabii ki benim. <laughs> Güzel. Madalyayı aldım. Gerçekten bana gelen eskrimde Türkiye Şampiyonası'nda ilk madalya. Ben de bu ambiyansı az önce yaşadım. Gerçekten çok keyifli oldu. Güzel geçti. İyi bir yol yaşadım. Bununla beraber çok eğlendim. Çok oynadım burada. Ve enerjim çok yüksekti. Salon çok iyiydi. Böyle salonun etrafını bir dolaştım. Az önce kürsüdeydim. Şimdi ikinci Flore'de oynayacağım. Bakalım Flore nasıl geçecek. Keyifli bir maç yaşadım ve sonuçta ulaşmam gereken noktaya ulaştım. Bir madalya almak çok önemliydi. Bu da Türkiye Şampiyonası'ydı ve ben Türkiye Şampiyonası'nda burada madalyayla dönüyorum. Çok büyük keyif ve onur. Evet. Terli terli çıktım maçtan. Şu an Flore'de yarı finale çıktım. Yani şu an üçüncülük garanti ve ikincilik ve birincilik için oynayacağım. Gerçekten yorucu çıktı terlerime baksanız. Şu an maçlar devam ediyor ama ben rakibimi 10'a 2 yenerek tamamen yarı finale çıktım ve yarı finalden sonra final oynama durumu. Şu an üçüncülük garanti. Bu bugünün ikinci madalyası olacak ve yarışmaya devam ediyorum. Kılıç'ta üçüncü oldum. Şu an Flore'de terle çıktım. O da üçüncülük garanti şu an. İkincilik ve birinciliği oynayacağım.
Final maçın başladı. Pool'da bir hata var. Tamam mı hocam? Başladı. Tamam. Hadi bakalım, oynamaya devam. İkincilik ya da final için ya da <laughs> üçüncülük. Evet. İkincilik.
Ha, tamam o zaman.
İkincilik, üçüncülük bana gelen madalya. Ve flöre.
He, acele getiriyor ama.
Evet.
Tebrik ediyoruz Aziz abi.
Hocam teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Maşallah.
<laughs> Şuradan bakıyoruz.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Evet. Vlogun sonuna geldim ve iki tane madalya ile Konya'dan ayrılıyorum. Çok keyifli bir zaman yaşadım. İki madalya kazandım. Hem kılıçta Türkiye üçüncülüğü, Flore'de de Türkiye üçüncülüğü. Gerçekten iyi bir serüvendi benim için. Keyifli bir serüvendi. Kürsüye çıktım, madalyaları kazandım. Bana gerçekten bu konuda, her konuda destek olan aileme gerçekten çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler herkese diyeyim. Bunu izleyenlere de teşekkür edeyim.